Mücadeleye Atakaş Hatayspor başlıyor. Keyifli seyirler. Aburjanya, Hajradinovic peşinde. Dele-Bashiru bıraktı Strandberg'e. Carlos Strandberg ceza alanında, Strandberg vurdu. Yanniotis ikinci hamle. Top boşta kaldı. Aytaç geldi, uzaklaştırdı tehlikeyi şimdi. Maçın ilk tehlikesini Carlos Strandberg'le yakaladık. Atakaş Hatayspor işte izliyoruz. İşte burada Yanniotis üstüne gelen topta hata yaptı. Sonrasında ikinci topa müdahale etmek isterken sakatlandı. İşaret şimdi geldi. Haris Hajradinovic arka direğe doğru dokunamadı kimse. Mamadou Fall oradaydı. İşte Haris Hajradinovic kafasını uzattı ama dokunamadı Mamadou Fall. Guy Marcelin Kilama. Dele-Bashiru'ya iyi pas. Fisayo Dele-Bashiru hareketli. Yanniotis kalesini terk etti. Dele-Bashiru yerde. Oyun devam ediyor. Benoanes penaltı bekliyor Hatayspor cephesi. yirmi altıncı dakikadayız. Dele-Bashiru yerde kalan isim de oyunu şimdi durduruyor. Maçın hakemi çok hızlı girmişti ceza sahasına Dele-Bashiru. Sonrasında Yanniotis'in müdahalesiyle yerde kaldı. İşte izliyoruz. Dele-Bashiru ceza alanında topu kurtardıktan sonra Yanniotis'le çarpışıyorlar. Hakem atışıyla oyun yeniden hareketleniyor Kasımpaşa'da. Görkem yine kullandı korneri, yine Maksimovic'e arka direk, Rivas vurdu direkten dışarıya. Düzeltiyorum, Strandberg. Arka direkte kafayı vuran isim. Bomboş kaldı. Maksimovic, Strandberg arka direkte vurdu kafayı. Direğe takılıyor Carlos Strandberg. Rivas şimdi Strandberg'e doğru yükseltti topu. Carlos Strandberg, Dele-Bashiru'nun koşusu var solda bomboş. Carlos Strandberg kendisi girdi içeriye. Carlos Strandberg, Yanniotis. Solda bomboştu Dele-Bashiru. Kendisi gitmeyi tercih etti Strandberg. Yanniotis gole izin vermiyor. Strandberg. Strandberg'den pas hatası, üçe üç yakalanacak şimdi Hatay. Nuno da Costa kaleye baktı. Da Costa verdi pasını. Hajradinovic direkten döndü top. Hajradinovic gole yaklaştı. Direkt izin vermedi.
Mamadou Fall, Kamil Ahmet'ten hata şimdi. Mamadou Fall, sol ayağında top. Mamadou Fall girerken yerde kaldı. Karar penaltı. Mamadou Fall yerde kaldı. Penaltı kazandı Kasımpaşa. Maçta bir saat geride kalırken öne geçme şansını yakalıyor Kasımpaşa. Abdullah Buğra Taşkınsoy bir izleme tavsiyesinde bulunuyor. Kararını verdik Buğra Taşkınsoy. Penaltı iptal. Penaltıyı iptal etti Abdullah Buğra Taşkınsoy. Görkem. Yine istediği gibi çıkamıyor Hatayspor. Kendi yarı sahasını hapsetti Kasımpaşa konuk ekibi. Winck kullandı taç atışını Mamadou Fall. Mamadou Fall çizgiden çevirdi Maksimovic. Claudio Winck sol ayak. Claudio Winck! Müthiş vurdu Brezilyalı. Öne geçti Kasımpaşa. Bu sezonki üçüncü golü. Claudio Winck. Kilidi Claudio Winck kırıyor. Ev sahibi baskıdan golü çıkartıyor. Bitime on beş dakika kala Claudio Winck attı. Kasımpaşa öne geçti. Merkezdeki Aytaç aldı şimdi topu. Sağda boşluk var. Mamadou Fall orada. Mamadou Fall. Hajradinovic koştu. Onun koşu yolunu Hajradinovic çevirdi. Kafa vuruşu iki sıfır. Nuno da Costa. Hajradinovic asisti yaptı. Nuno da Costa golü attı. Farkı ikiye çıkarttı Kasımpaşa. Haris Hajradinovic'in ligdeki dokuzuncu asisti bu. Taç atışında hata var. Şimdi Oğulcan Çağlayan araya girdi. Pasını aktardı Mamadou Fall'a. Mamadou Fall! Farkı üçe çıkartıyor. Mamadou Fall'la Kasımpaşa. Taç atışında hata geldi. Bu hatayı affetmedi Kasımpaşa. seksen dokuzuncu dakikada fark üçe çıktı İstanbul'da. Araya girdi Oğulcan Çağlayan. Onun pasında Mamadou Fall topu ağlarla buluşturdu. Haris Hajradinovic sert vurdu yandan dışarıya. Korner. İyi bir serbest vuruş Hajradinovic'ten. doksan artı beşinci dakikadayız derken mücadeleyi bitirdi maçın hakemi. Kasımpaşa üç sıfır kazanıyor Hatayspor karşısında. Atakaş Hatayspor'un galibiyet hasreti dokuz maça çıkıyor.